Yanlızlıktan korktu Tanrı, insanı yarattı. Olur muydu bu kadar din, bu kadar peygamber, olur muydu tapanı yaratmasaydı? İnsan korktu, beyninde Tanrı'yı yarattı. Ulu ağaca dedi Tanrı, güneşe, aya, yıldırıma kurbanlar adadı, canlar verdi. Mermerden balçıktan putlar, ayrı ayrı isimler, her birine ayrı ayrı tapınaklar yaptı. İkircikli beynim, Tanrı mı insanı yarattı, yoksa insan mı Tanrı'yı? İkisi de put tapıp puta taptı.